Murat sen?
Ben zaten sekizinci sınıfta çok katılmak istiyordum.
Mikrofonu çevirin isterseniz Murat'a doğru.
Şey, ben sekizinci sınıfta zaten çok katılmak istiyordum. Ben beşinci olduğum için okulda ondan dolayı girememiştim.
sekizinci sınıfta girememiştin.
Evet.
Ama bu sene nasip oldu, geldin.
Ama bu sene Allah nasip etti işte. Yani.
Sen de sevinçlisin.
Yani.
Peki Görkem, mikrofonu çevirelim Görkem'e.
Yani ben aslında okulda yani geçen senelerde falan sürekli katılmak istiyordum ama bir türlü nasip olmamıştı. Bu sene de öyle fırsat bulunca katılmak istedim.
Katıldın.
Nasip oldu bana.
E, sevindin mi? Mutlu oldun mu?
Tabii ki de, tabii ki de.
Sevindin. Peki Eylül, mikrofonu düzeltelim. Arkadaşlarınla görüştün, tespit edildi, sevindiniz dört kişi. Tabii bir heyecan da duydunuz. Stüdyoya gelirken de var mıydı heyecan biraz?
Evet, vardı.
Peki, e, stüdyoda biz program canlı yayın öncesi de sohbet ettik. Biraz imkanımız oldu. Şu andaki heyecan nasıl?
Şimdi daha az heyecanlıyız.
Daha az değil mi? Görkem?
Yani az azalıyor.
Az. Murat? Az.
Ya artık hiç kalmadı yani.
Hiç kalmadı. Tamam, çok güzel. Ee, o zaman ben e, İstanbulluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi'ne de tüm Okullar Yarışıyor programı boyunca başarılar diliyorum. Evet, artık soru bölümüne geçebiliriz. Ee, sohbet bölümümüzü de bitirdik ama yine de kurallar gereği soralım. Yarışmayla, yarışmanın kurallarıyla ilgili bizden öğrenmek istediğiniz bir şey var mı? Adnan Menderes Anadolu Lisesi?
Hayır, yok.
Yok. Balıkesir Anadolu Lisesi?
Yok.
Yok. İstanbulluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi? Yok. Ama bizim size soracağımız bazı sorular var. Okullar Yarışıyor birinci soruyla başlıyor.
Genel kültür alanında on puan değerinde birinci sorumuz. Türkiye, Kıbrıs Türklerinin can ve mal güvenliğini sağlamak, adaya barış getirmek için buraya askeri bir harekat yapmıştır. Temmuz ve Ağustos aylarında iki kez yapılan barış harekatı hangi yıl gerçekleştirilmiştir? A. bin dokuz yüz yetmiş, B. bin dokuz yüz yetmiş sekiz, C. bin dokuz yüz yetmiş dört, D. bin dokuz yüz seksen. Süreniz yirmi saniye, başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Cevaplarınızı alalım. Adnan Menderes Anadolu Lisesi Fatma Nur.
B. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Hı hı. Balıkesir Anadolu Lisesi Gürkan.
C bin dokuz yüz yetmiş dört.
İstanbulluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi Eylül.
C bin dokuz yüz yetmiş dört.
Evet. Arkadaşlarımızın cevaplarını aldık. Bakalım Barış Harekatı hangi yıl yapılmış? Bir de ekranlarda görelim.
Doğru cevabımız C bin dokuz yüz yetmiş dört.
Türkiye geri dönülmez adımını yirmi Temmuz şafağında attı. Kıbrıs semaları Türk paraşütçüleriyle doldu.
About three minutes past six, four minutes past six, and the first of the Turkish troops had landed in Cyprus.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz.
They were guided in by jet fighters, and
Öyle umarım ki kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz.
the very first paratroopers are now hitting Cyprus soil. Over there, Alan.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
İnsanlar coşku içindeydi. Başarının sarhoşluğu sokakları sarmıştı. Yıllardır büyük devletler karşısında eziklik duyan halk ilk defa Türk olmanın gururunu paylaşıyordu.
Evet, birinci soruda doğru cevabımız C bin dokuz yüz yetmiş dört. Bu doğru, doğru cevabı Balıkesir Anadolu Lisesi ve İstanbulluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi bilerek onar puan kazandılar. Hemen Balıkesir Lisesi'nden başlayarak soruyorum. Kesin biliyor muydunuz tarihi?
Kesin biliyorum.
Barış Harekatı tarihini. İstanbulluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi.
Biliyorduk.
Evet, biliyordunuz, onar puanı kazandınız. Evet çocuklar, bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs'ta Birleşik Cumhuriyet kuruldu. Birleşik e, Rumlarla Türkler ortak kurdu e, bu cumhuriyeti ama altmış üç yılında Rumlar bunu istemedi. Adanın tamamen kendilerinin olması ve Enosis, yani Yunanistan'a bağlanmak için altmış üç yılında olaylar başladı. altmış üç Kanlı Noel'de yüzlerce Türk öldürüldü. Hatta dünya kamuoyunu e, şaşkına çeviren Tabip binbaşının çocuklarını, üç küçük çocuğunu ve karısını küvette kurşuna dizdiler. Bu fotoğraf bütün dünyada yayınlandı ve bu olaylar zaman zaman yetmiş dört yılına kadar devam etti. Hep Rumlar saldırdı, hep Türkleri kısmen öldürdüler. E, bayağı bir sayıda Türk öldü. E, Türkiye hep askeri harekattan geri kaçmak istedi. Bu e, askeri harekatı da bin dokuz yüz altmış yılında kurulan Birleşik Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasasındaki garantörlük hakkına dayanarak kullandı. Bu anayasaya göre İngiltere, Yunanistan, Türkiye garantör devlet olmuştu Kıbrıs'ta. Bu garantörlük hakkını kullanarak yetmiş dörtte harekatı gerçekleştirdi. Küçük bir anekdot gibi bir olay da anlatayım. O dönem e, gazetelerde yazdı. O dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güneş Amerika'ya gidiyor görüşmelere. Yani Rumları e, bu yaptıklarından vazgeçirebilirse dünya devletleri, dünya kamuoyu barış harekatı yapılamayacak. Orada bir parola e, Türkiye ile te, e, anlaşıyor Turan Güneş ve oradan telefon ediyor. Anlaşmadan bir netice çıkacağını, çıkmayacağını anlayınca, biliyor musunuz, hatırlıyor musunuz o parolayı? Evet, Ayşe tatile çıksın diye telefonla kızını, artık benim işim uzayacak, kızım beni beklemesin, tatile çıksın anlamında Ayşe tatile çıksın diyor. Bu parola tabii ve bu sözden sonra e, Barış Harekatı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'a başlatılıyor. Evet, bu soru böyle geçti. İkinci soru geliyor ekranlarımıza.
Genel kültür alanında on puan değerinde ikinci sorumuz. Bir ülkenin kendi kıyılarında, limanlarında yük ve yolcu taşıma, liman işçiliği, kılavuzluk, deniz avcılığı yapma hakkına ne denir? A. Kabotaj, B. Kabineto, C. Kabasorta, D. Kadastro. Süreniz başlamıştır arkadaşlar. Evet, süreniz sona erdi arkadaşlar. Adnan Menderes Anadolu Lisesi Fatma Nur,
A. Kabotaj.
Balıkesir Anadolu Lisesi Gürkan,
A. Kabotaj.
İstanbulluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi Eylül.
A. Kabotaj.
Evet, bütün okullarımız A. Kabotaj cevabını verdi. Bakalım sorumuzun cevabı kabotaj mı? Görelim. Doğru cevabımız A. Kabotaj.
Evet, ikinci sorumuzdaki doğru cevabımız A. Kabotaj. Bu doğru cevabı üç okulumuzda bildi. üç okulumuzda onar puan kazandı. İkinci soru kolay mıydı çocuklar?
Evet.
Evet.
Hemen bastınız butonlara, ben baktım, gözlerimsi kolaydı. Denizcilik Bayramı veya diğer anlamıyla Kabotaj Bayramı kutlanıyor değil mi? Evet, kutlanıyor. üç okulumuzu da bu sorudan dolayı tebrik ediyoruz. Üçüncü soru geliyor ekranlarımıza.
Genel kültür alanında on puan değerinde üçüncü sorumuz. Yaklaşık bin yıl önce yaşamıştır. Yüzden fazla eserinden ancak yirmi yedisi günümüze ulaşabilmiş büyük bir bilgindir. Batılılar ona Ali Boron derler. Matematik ve gökbilim alanındaki eserleri çağının çok ötesinde diye tanımlanır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında UNESCO'nun öncülüğüyle bütün dünyada anılan bu bilim adamımız kimdir? A. Uluğ Bey, B. Caka Bey, C. Biruni, D. Ömer Hayyam. Süreniz başladı arkadaşlar.
Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Adnan Menderes Anadolu Lisesi Fatma Nur.
D. Ömer Hayyam.
Balıkesir Anadolu Lisesi Gürkan.
D. Ömer Hayyam.
İstanbulluoğlu Anadolu Öğretmen Lisesi Eylül.
C. Biruni.
Evet. Evet, arkadaşlarımızın cevaplarını aldık. Bakalım bütün dünyada anılan bu bilim adamımız kimmiş görelim. Doğru cevabımız C. Biruni.
dokuz yüz yetmiş üç yılında Doğu Harezm'in merkezi olan Kas'ta doğdu. Bundan yedi sene sonra da Buhara'da İbn Sina doğacak ve iki bilgin çağlarına damgalarını vuracaklardır. Biri tarihe tababetin hükümdarı ve filozofların prensi olarak geçerken, diğeri yaşadığı yüzyıla Biruni asrı dedirtecektir. Biruni'nin ilgi alanı astronomiden coğrafyaya, jeolojiden fiziğe, botanikten tarihe, edebiyattan dinler ve mezhepler tarihine, hayatın bütün alanlarını kuşatıyordu. Gazneliler döneminde verdiği ilk önemli eserse Tahdidü Nihayatil Emakin'dir. bin yirmi beşte yazdığı bu eserin başında yeni bir bilgi dalı bulduğunu ve geliştirdiğini belirtir. Bu bilim dalı günümüzde jeodezi olarak adlandırılmaktadır. Yani yerin biçimini ve boyutlarını inceleyen bilim. Eserin dünyadaki tek nüshası Süleymaniye Kütüphanesi'nde bulunuyor. Biruni bu alandaki çalışmalarını derinleştirerek coğrafi boylamların saptanmasında yeni bir yöntem bulmuş, daha sonraki yıllarda da yerin yarıçapını belirlemiştir. Aslında Biruni, birçok kentin coğrafi konumlarını belirlemek için daha on yedi yaşındayken çalışmalara başlamıştır. Yüzlerce kitap okumuştur bunun için, yüzlerce görgü tanığı dinlemiştir, çok paralar dökerek çeşitli bilgiler derlemiştir. Bunları birbirleriyle karşılaştırmış,